Caiz değil. Bunun gibi bir şey olsaydı hayal gücünüzü kullanın. Adam hayal gücünü kullanmış, ilahi bir karakter yapmış, bir yarı tanrı gibi. Asla Süpermen'in ağzından Tanrım bana yardım et kelimesini duyamazsınız. Hiçbir filmde duyamazsınız. Neden? Zaten kendisi bir tanrı gibi. Çakma bir tanrı yapmışlar. Süpermen'in tuvalete gittiğini asla göremezsiniz. Mümkün değil. İnsanlar Allah'ı tanımadıkları zaman, insanlar Allah'a verdikleri sözleri unuttukları zaman ne olur? İnsanları ilahlaştırmaya başlarlar. Bazı insanlarda ek özellikler ortaya çıkar. Çok kabiliyetlidir. Allah kabiliyetli yaratmış. Onu öyle sınamıştır. İnsanlar da onu ilahlaştırır, yüceltir. İşte Pensilvanya'daki çakma ilah, çakma tanrı. Ben öfkelendiğim zaman fırtınalara kopar. Bir yerde şimşek çaktığını görüyorsanız bilin ki ben öfkelenmişimdir. Çakma tanrı. Ne yaptı bu etrafındaki müritler? İlahlaştırdı, yüceltti. Bugün Hristiyanlar sayıları bizden çok daha fazladır. 2,5 milyar. Hristiyanların sayısı. Bizim sayımız kaç? 1,5 milyar. Hristiyanların büyük çoğunluğu 2 milyarlık bir nüfusu kime tabidir? Papa denilen kutsal bir yarı tanrıya tabidir. Günah işleyemez. Peygamber sıfatındadır o. Günah işlemekten masumdur. Atamız Osmanlı zamanında kardinaller toplanıyor ve Müslümanların en kaliteli alimlerini münazaraya çağırıyorlar. Alimlerden bir tanesi münazaraya gidiyor, gider gitmez oturuyor ve şöyle diyor. Kardinal efendi, Papa Hazretleri nasıllar? Çoluk çocuğu iyi midir? Direkt sorduğu soru bu. Çoluk çocuğu iyi midir? Kardinaller kızıyor. Diyor ki sen nasıl konuşuyorsun ya? O papadır, kutsal bir kişiliktir. Papa evlenmez, çoluk çocuğu olur mu papanın? Diyor. Alim kişi ne diyor? Be sahtekar. Papaya atfetmediğin evladı, çoluğu, çocuğu Allah'a nasıl atfediyorsun? Meryem Allah'ın karısı, İsa oğludur diyorsun. Sahtekar. Deyince zaten münazara başlamadan bitiyor. İnsanlar Allah'ı tanımadığı zaman insanlar kulluğun ne demek olduğunu, ben kulum ya. Tuvalete giden, hastalanan, hastalandığı zaman 2 hafta yataktan kalkamayan aciz bir kulum ben. Bunu idrak edemediği zaman kendisindeki bazı özelliklerle kendisini ilahlaştırmaya başlıyor. Etrafında da cahil insanları bulursa kandırıyor. Bu olmaması gerekiyor kardeşim. Bu dünyada sahip olduğumuz her şey kısıtlı. İşitmem bile kısıtlı. Duvarın arkasındakini işitemiyorsun. Kabirde azap gören insanların çığlıklarını duyamamamız da büyük bir nimettir. Ya duysaydık? Kabre koydun teyzeni, nineni, babanı. Bu kişi de başörtüsünün farz olduğunu inkar eden birisiydi. Namazın farz olduğunu inkar eden birisiydi. Bugün Müslümanların içinde namazın farziyetini inkar eden bir sürü adam vardır. Ya namaz güzel bir şeydir. Kılarsak güzel olur, kılmasan da günah değil.
Vallahi sen ne Kur'an okumuşsun, ne Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerini okumuşsun. Hiçbir şey okumamışsın, uyduruyorsun. İşkembeden sallıyorsun. Koydun bu akrabanı kabre. Allah da kulaklarını açtı. Hemen işitmeye başlarsın. Feryatları kabre koyar koymaz işitmeye başlarsın. İster miydin böyle bir şey olsun? Ne yemen kalır, ne uyuman kalır. Hayattan lezzet alamazsın. Hadisle teyit edeyim. Eğer benim gördüklerimi görseydiniz, yemenizden ve hanımlarınızdan lezzet alamazdınız. Muhammed Aleyhisselam'ın sözüdür. Bakın, bu dünyada bir insanın en çok lezzet aldığı iki şey. Bir, yemek. İki, eş. Kadın kocasından lezzet alır, erkek de karısından lezzet alır. Bu şehvettir. Allah bizi birbirimize düşkün yaratmıştır. Eğer gördüğüm şeyleri görseydiniz, bakın işitmekten bahsetmiyorum. Görmek, işitmekten çok daha büyük bir yakin demektir. Muhammed Aleyhisselam neyi gördü? Mahşer gününü gördü, cenneti gördü, cehennemi gördü, azap edilen insanları gördü. Benim bu gördüklerimden bir kısmını görseydiniz, ne yemeklerden lezzet alırdınız, ne hanımlarınızdan lezzet alabilirdiniz. Lezzet biterdi. İşte Allah'ın bize bazı şeyleri bu dünyada sınırlı olarak vermesi bir nimet değil midir kardeşler? Bakın, Yüce Allah bunun gibi görme duyumuzu sınırlamış ve her şeyi görmemizi de engellemiştir. İşitmeyi olduğu gibi görmemizi de engellemiştir. Bu da bizler için bir nimettir. Sofraya oturduğunuzda tabağın içindeki yemekteki bakterilerin hepsinin hareketlerini gördüğünüzü düşünün. O yemeğe elinizi sürmez ve hızla sofradan kalkardınız. Daha yemeğe tövbe edersin. Her yemekte, her içecekte bakteriler vardır. Yani mikroplar. Canlı, gözle görülmeyecek kadar küçük tohumlar. Sofraya oturdun, Allah gözlerindeki perdeyi kaldırdı. Cennette sana vereceği gözleri dünyada verdi. Bir anlık. Bir oturdun sofraya yüz binlerce mikrop var. Bakteriler. Örneğe yakınlaştırayım. Örneğe yakınlaştıracağım. Yemeğe oturdun, bakteriden daha büyük bakteri, kurtçuklar. Kurtçuklar gözlerle görülür. Elmanın içine girmiş olan kurtçuk, sineğin içine girmiş olan kurtçukları bilirsiniz. Beyaz beyaz böyle minik minik. Etin, çürümüş etin içindeki kurtçukları görürsünüz. Tiksinti vericidir. Birkaç defa şahit oldum. Sofraya bir oturdun, hanım akşamleyin önüne yemeği getirmiş. Bir baktın tabağa, tabağın içinde kurtçuklar var. Yüzlerce kurtçuk. Yer misin o yemeği? Kavga yaparsın, o akşam yemeğinde hanımı yersin. Hanımı yersin. Çok ciddi bir kavga yaparsın. Bu nedir ya dersin. Bunun gibi bakterileri görebilseydin o yemeği yer miydin? Yemezdin. Allah gözünü sınırladı. Ya gözünle, o gözünle kabirde yatanların durumunu görseydin? Hayat biterdi. Sınav biterdi, imtihan biterdi. Gece gündüz alnını secdeden kaldırmazsın.
İşitme ve görme duyularımıza bu sınırlamaları koyan Allah'ımız hafıza kuvvetimize de bir sınırlama koymuştur. Tıpkı işitme ve görme gibi Allah hafızamızın bir kısmını kullanmayı bize nasip etmiş. Tamamını nerede kullanacağız? İnşallah cennette. Orada unutmak yok. Unutmak sıfır orada. Ama burada bir kısmını kullanabiliyoruz. Mesela 2-3 yaşından önceki halimizi, yani bebekliğimizi hatırlayamayız. Bunun yanında anne karnında geçen ruhumuzun üfürüldükten sonraki safhaları da hatırlayamayız. Tüm bu verdiğim örneklerde olduğu gibi hatırlayamadığımız bir meselede ruhlar aleminde Allah'a verdiğimiz o sözdür. Peki ezeli arvahta verdiğimiz bu sözü, yani Rabbimizin sorduğu soruyu ve cevabımızı hatırlayabilseydik ne olurdu? Şimdi tersten okutalım. O zaman imtihan biter, dünyadaki herkes iman eder ve bir sınava da gerek kalmazdı. Halbuki Allah Teala o hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır buyurarak sadece iyi amel yapanları cennetine koymak için ölümü ve hayatı yarattığını bize bildiriyor. Burada misakı hatırlayamayışımız bizi sorumluluktan kurtarır mı diye bir soru sorulursa bu soruya İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri şöyle bir cevap veriyor. Allah peygamberleri gönderdiğinde onlara bu ahdi haber verdi. İnsanlar hatırlamasalar bile peygamberlerin sözü onların aleyhinde delil olmuştur. Hangi kavme bir peygamber geldiyse neyi hatırlattı? Siz Allah'ın kulusunuz, bir söz verdiniz. O meseleyi hatırlamasanız bile peygamber o kavme geldiyse artık muhatapsın demektir. Çünkü peygamber sana bunu hatırlattı. Şimdi bir misal getiriyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Çünkü bilirsin ki bir insan namazından bir rekat terk etse ve bunu unutsa, ardından güvenilir kimseler bunu kendisine hatırlatsalar, onların sözü bu kimsenin aleyhinde delil olur. Yanındaki Müslüman esnaf arkadaşın namaz kılıyor ama yanında 3 rekat kıldı. Sen namazını bitirmişsin, bu geldi, namaz kıldı, 3 rekat kıldı ve selam verdi. Sen ne yapacaksın? Kardeşim 3 rekat kıldı. Hatırlatacaksın. Hatırlattığın anda ne oluyor? Bu adamın namazı geçersiz oluyor. Ve tekrardan kalkıp namazı iade etmek zorunda kalıyor. Çünkü bir Müslüman kendisini ikaz etti. Aynen bunun gibi peygamberler bize bu ikazı yaptı mı? Kur'an ve sünnet elimizde midir? 14 asırdan beri bozulmamış şekilde elimizdedir. Artık unutmak bizim için bir bahane değildir.